Hayvanları yaşadığınız dünyada uzağınıza atmayın. Hayvanlara karşı içinizde bir sevgi olsun. Hayvanları severseniz Allah sizi sever. Çünkü hayvanlar Allah'ın dilsiz, dudaksız kullarıdır. Söyleyemez size derdini. Bacağım acıyor diyemez, karnım ağrıyor diyemez. 3 gündür bir şey yiyemedim, karnımı doyur abla diyemez. Onlar bakarak dua ederler. Yüzüne bir köpek bakar yaşlı gözlerle. O köpeğin duası, inanın kardeşlerim, 1000 tane camide namaz kılan Müslümanın duasından üstün olabilir bazen. Çünkü o tam açtır, çok ihtiyaç sahibidir. Onun karnını doyurduğunuzda o sizi kurtaracaktır. Sokak hayvanlarına karşı bu yönüyle ben hala milletimden ümidimi kesmedim. Her ne kadar kötü örnekleri haberlerde çok görsek de, her ne kadar köpeklerin boğazına tel bağlayıp sürükleyenleri reklam etseler de, hala ben barınaklara böyle kasaplardan kemik toplayıp götüren iyi insanlar gördüm. Mesela Yalova'daydı galiba bir amca, geçenlerde vefat etmiş. Allah rahmet eylesin. Bak tanımıyorum bilmiyorum. Allah ne günahı varsa affetsin. 15-20 tane köpeğe bakıyordu. Haberlerde izlemiştim. İmrendim ya. Evliya mı arıyorsunuz? Aha o adam işte. Aha o adam işte. Ne alkışı var, ne parası var, ne makamı var. Sahipsiz 15 köpeğin karnını doyuruyor. Ne kadar büyük bir evliya biliyor musunuz o? Ahirette belli olacak kimin ne olduğu. Şimdi bakmayın elbiseyle hava atıyoruz birbirimize. Partimizle hava atıyoruz birbirimize. Soyumuzla hava atıyoruz birbirimize. Paramızla hava atıyoruz birbirimize. Arkamızdaki gücümüzle hava atıyoruz birbirimize. Kimin kaç gram olduğunu toprağın altında göreceksiniz. Allah'ın ne belirsiz velileri var biliyor musunuz? Fark edemediğimiz ne Allah dostları var. Allah dostu deyince siz sadece camide aramayın onları. Tekkede, dergahta aramayın onları. Hani Yunus Emre ne güzel söylemiş. Mekanı cennet olsun. Allah rahmet eylesin Yunus Emre'ye. Diyor ki, dervişlik olsaydı tac ile hırka, biz de alırdık onu 30'a 40'a. Dervişlik öyle sakal sarık değil diyor yani.
Ahlaktır. İlim, ilim ilmektir. İlim kendin bilmektir. Sen kendini bilmezsen ya bu nice okumaktır. Neye okuyorsun ki aslanım diyor. Sen kendini bilmiyorsan eğer okudum okudum deme. Okudum okudum deme diyor ya. İstersen var bin kez hacca, hepsinden iyice bir gönüle girmektir diyor. Gönüle girmek, birinin sevgisini, duasını kazanmak. Dua. Yer gök dua üstünedir. Bu sözü yeniden canlandırın. Eskiden çok söylerdi nenelerimiz, dedelerimiz, ebelerimiz, analarımız, babalarımız çok söylerdi. Yerler gökler dua üstünedir yavrum derlerdi.